Tavşan mısın sen ya? <laughs> Tavşana bak. Şuradaki ailenin sanırım. Ay kızım. Haber verelim. Here. <laughs> Başkan günaydın. Saat abi on biri yirmi geçiyor. Ben sekiz gibi kalktım da sabahtan yağışlıydı burası. Yola çıkmaya cesaret edemedim. Bugün çok yol yapasım vardı. Hatta çantaları, çantaların içindeki eşyaları, elbiseleri falan hepsini çöp poşetlerine doldurdum. Çantanın gözlerini o şekilde attım. Ama gördüğünüz gibi gideceğimiz taraf çok yağışlı bro. Önceki videoda bahsettiğim Ercan'la konuştuk. O da alt üst yağmurluğu çekmiş. Ayaklarına da poşet giymiş başkan. Yoldaymış, geliyormuş şu an. Göcek rampasını tırmanıyormuş. Tünelin olduğu bizim tırmandığımız rampayı. Her ne kadar yağmurluk olsa da yağmurdan nasibimi aldım dedi abi. Öyle olunca çıkmadım ben de. Geleceğim mi? Ya bir dört beş gün yağmur görünüyor. Bizde de var yağmurluk aslında. Biz de Karadeniz'de hani her gün yağmur gördük. Her gün yağmurda pedal bastık ama abi ufaklık olunca olmuyor işte bazı şeyler. Ben bir çay kahve keyfi yaptım. Şimdi de şöyle anın, manzaranın tadını çıkartacağım. Arkaya köpek geldi bir tane de ondan korktum. <laughs> Ne var? Ne var? Hayır, dişlerim var artık. Hayır, acıtıyorsun canımı. Aa, çok ayıp. Çok ayıp.
Göcek tarafı tamamen yağış altında başka. Buraya doğru geliyor. Abi yağmur başladı burada da, çadıra doğru geçiyoruz biz ufaktan. Değil mi lan? Serseri. Ee, bulduğun yerde yatma. Şimdi oyun oynayamayız. Yağmur yağıyor. Abi biz çadıra geçtik. Fena yağmur geldi. Çok güzel yağıyor dışarısı. Sen neye bakıyorsun lan? Güzel rüzgar da var başkan. Ha, buradayız. Yatışa geçiyoruz. Yapacak bir şey yok. Merhaba. Abi saat üçe çeyrek var. Yağmur kesildi şimdi de. Ben hem powerbank'i şarja takacağım hem de önceki videolarda bahsetmiştim büyük ihtimal. Bugün bahsettiğimi bilmiyorum, hatırlamıyorum. <laughs> Bir bisikletçi arkadaş geliyor. Ercan. O yanıkların orada yüz birin oraya gelmiş. Orada beni bekliyor. Onu alıp geri döneceğim. Dedim tabelalardan gelme. Tabelalar çok böyle inişli çıkışlı abi. Duruma göre dedim bana haber ver. Ben dedim gelip seni karşılarım. Şimdi gidiyorum. Hem powerbank'i şarja takalım hem birkaç böyle ufak tefek erzak alalım kendimize. Dönüşte de Ercan'la geliriz. Öyle devam başkan. Ercan Cebel'le A yüz birin orada karşılaştık. <laughs> Çıktık beraber turlaya turlaya geri geldik abi. Şimdi ona bir çadır kuracağız buraya. Sonra adam yoldan geldi, yemek yiyecek. Takılacağız, buralardayız. Abi nasıldı yukarıda havalar? Ben sabah senden bahsettim videoda.
Nasıldı havalar? Göcek tünelinden çıkmaya başladığım gibi sırılsıklam oldum. Gökten direkt ne var ne yok üzerime indi.
Aynen öyle. Ya çok abi çok sıkıntılıydı zaten.
Videosu var.
Ben buradan sabah video çektim dedim yağıyor o tarafa. Hiç gerek yok. Sana yazdım zaten direkt ne yapalım ne edelim diye. Gerek yok abi. Biz gideriz de şunla problem yaşıyoruz işte.
Valla
Bizim derdimiz bu.
yok, köpeğe yazık olurdu.
Değil mi?
Yani suyun altında rezil olurdu köpek. Tir tir titrerdi.
Aynen öyle. Birkaç gün daha buralardayız bakalım.
Baksana.
Neyse hadi.
Yağmurluk su geçirmiş ya. Öyle düşün.
Değil mi?
Hayırlısı. Allah büyük.
Şöyle bir yerleştiriyoruz. Sonra da şu kilit. Bununla kilitliyoruz.
Hmm.
Sonra pompalıyoruz. Bu içinde basınç oluşturuyor. İçindeki sıvı benzin gaz olarak şuradan çıkıyor.
İlk defa canlı olarak benzinli ocağın çalışmasına şahitlik edeceğiz. Çok iyi denk geldi ya. <laughs> Dostum buraya gel.
Benzin mi çekiyorsun? Hı? <laughs>
Yapar o. <laughs>
Şimdi alev yükselecek, korkma. Bunun içinde zaten basınç olduğu için fazla basmıyorum. kırk kere falan basıyorum. Şöyle yapalım. Şunu şöyle bir yarım turdan biraz fazla çeviriyoruz. Şu alt var. Alta istersen yaklaş.
Hmm, şurası.
Hı hı. Şuradan şimdi benzin gelecek. Bunun gelmesi biraz zaman alıyor. O.
Ha, görünüyor yani onun geldiği falan.
Hı hı. Benzin gelecek. Sonra şu alttaki e, buna ne deniyor bilmiyorum. Fitil gibi bir şey var. Bez. Onu ıslatacak. Onu ıslattıktan sonra çakmakla bir alevlendireceğiz.
İlk şey yapıyor sanki değil mi? Bir har yanıyor.
İlk böyle tabii harlı sarı sarı yanıyor. Ondan sonra stabil hale geliyor. Mavileşiyor.
Ya çok araştırdım ben bunu da, araştırmakla kaldım işte. Biz videodan önce de konuştuk da. Şu on beş gün önce bin yüz lira, bin iki yüz lira falandı.
Bak gelmeye başladı benzin.
Aynen, kokusu da geldi, güzel koktu.
Şimdi ilk başlangıcı böyle. Alüminyumu da koyalım. Benzin tankından alevi uzaklaştırsın.
on beş gün önce bin yüz lira falandı. Biz dün Burak abiyle baktık abi, iki bin beş yüz liraya çıkmış. Şu sistem. <laughs> Alüminyum hariç. <laughs> Bu benzinli ocağın tercih edilmeme sebeplerinden birisi de şu, şu işte en başta böyle alevli yanması, is yapıyor falan diyorlar da bizim zaten tencere tava simsiyah.
Ya bir de asıl problem şu, hani bunda kısık ateşe ihtiyacın olduğunda öyle bir fonksiyon yok.
Bizim öyle bir sıkıntımız yok. Aynen öyle değil mi?
Ben de dün videosunu çektim ocakla ilgili. Ee, yani pilav yapamıyorsun. Sucuklu yumurta yapacaksın. Şöyle yukarıda tutman gerekiyor. Ya da yağda bir şey yapacaksın. Yüksekte tutman gerekiyor. Biraz elini yakarak işte kıvamını tutturmaya çalışıyorsun.
Hmm.
Ama onun dışında mevzu su kaynatmaksa mükemmel. Ya bir de ucuz abi. Benzini koyuyorsun işte.
on liralık benzin koy, bir hafta kullan. Daha ne olsun, bundan ekonomik bir şey yok.
Abi çok iyi ya.
Bir çakmak gazı on liraya geçmiş yani. Kaç gün kullan?
Geçmiş ki bulamıyorsun bir de işte.
Ya bulsan da kaç gün dayanıyor?
Ay, bir, bana bir gün. Ya bende çok fazla şey var.
Hah, bir gün. E çok pahalı.
Alev stabile döndü abi.
Aynen. Şimdi alev bu hale geliyor.
Tabii bu bir haftalık kullanım nasıl bir sıklıkta kullanım?
Günde en az e, üç öğün. Ya en az üç kere çay kahve için, işte iki kere de yemek için.
Abi çok iyi o zaman bir haftaya. Abi saat sekiz. Biz az önce bir operasyon yaptık. O size daha önceki videoda gösterdiğim buruna çıkıp oradan kendimize odun getirdik abi. Ercan'la bir ateş başlattık. Ateş başında keyif yapıyoruz. Buradayız. Yarın sabah görüşürüz. Burası gecenin ve videonun sonu. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir şey söylemek istiyor musun?
Hangisi tuhaf anlaşılmaz?
Bunu yanlış anlıyorlar. Böyle yap abi.
Öyle mi?
Ha, böyle yap. <laughs>
Yanlış anlamayın arkadaşlar. <laughs> Bu bir zafer işareti değil. Bu kamp ateşinin işareti.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu telefonun işareti bu bundan sonra. <laughs> Sıkı takipçilerimden biliyor <laughs> videoları. Öyle abi, burası dediğim gibi videonun sonu. Bye bye.